Burcu, yükselen burcu, ay burcu, Mars burcu ve Satürn burcu, Yengeç burcu olanlar 2023 yılı gökyüzü transitlerinin genel olarak burcunuza etkilerini anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup zile basarsanız videolardan daha hızlı haber alabilirsiniz. Danışmanlıkla ilgili bilgi almak isterseniz de yorumlardaki linke tıklayabilirsiniz. 2023 sizin hayatınızda köklü değişimler yılı olacak. Daha önce benzerlerini 2005 ve 2015 yıllarında yaşamıştınız. 2023'te tutulmalar Koç burcu, Terazi burcu aksında olacağı için hem iş, kariyer, eğitim konusunda köklü değişimler yaşayacaksınız. Hem evlilik, evle ilgili konular, aile ile ilgili konular, ebeveynlerle ilgili konular da köklü değişimler yaşayacaksınız. Bu alanlarda farkındalığınız oluşacak. Ne istediğinizi daha net göreceksiniz. Ne istemediğinizi daha net göreceksiniz. Bu nedenle köklü değişimler yapmak daha kolay olacak. 2019 beri sürüncemede olan ilişkilerinizle ilgili artık farkındalıklarınız daha da netleşecek. Bitmesi gereken konuları daha net göreceksiniz. Başlaması gereken ilişkilerde daha net adımlar atacaksınız. Bu evlilik olabilir, ortaklık olabilir. Bu konularda farkındalığınız artacak. Bu farkındalıkla hayatınızda yeni bir dönem başlayacak. 2023 yılı ebeveynlerinizle ilgili konularda farkındalığınız artacak. Onlarla olan ilişkilerinizi sorgulayacaksınız. Onların hayatındaki değişimleri sorgulayacaksınız. Onların hayatındaki değişimler sizin de hayatınızı kökten değiştirecek. Başka ülkeye taşınma, başka şehre taşınma konusunda daha net adımlar atacaksınız. Bazı yengeç burçları 2023'te yaparken bazıları da 2024'te bunu yapacak. Yurt dışıyla veya şehir dışıyla ilgili konularda iş yapma, kariyer yapma, eğitimler alma konuları da var. Bunlarla ilgili değişimleri de kolayca hayatınıza katabilirsiniz. Yabancı dil eğitimi almak isteyenler bir hayalle buna adım atacaksınız. Ancak karamsar düşünceler sizin bu hayalinizi zorlayabilir. Başaramıyorum düşüncesi çok fazla olacak. Eğer sabrederseniz, disiplinli ve planlı olursanız başarmanız daha kolay olacak. Hatta 28 senelik yabancı dil temelini atacağınız bir sene olacak. Bu nedenle hayallerinizden vazgeçmeyin. Kararlı olun. Böylece yabancı dille ilgili sağlam temelleri atmanız daha kolay olacak. Mart 2023'ten sonra kendinizi eğitmeye başlayacaksınız. Eğitim konuları daha fazla gündeminizde olacak. Ancak şunu çok iyi bilincinde olun. Eğitimle ilgili konularda disiplinli ve planlı olmanız gerekiyor. Eğitimle ilgili hayallerinizden asla vazgeçmemeniz gerekiyor. Eğitimle ilgili konularda karamsar düşüncelerden uzak durun. Kuşkulardan uzak durun. Aldanma ve aldatılmalara karşı da kendinizi koruyun. Böylece kendinizi eğiteceğiniz bir yıl olacak.
Bu eğitim konuları 2024'te de devam edecek. O nedenle altyapıyı sağlam oluşturmak için bu sene daha fazla özverili olmanız gerekiyor. Mart 2023'ten sonra alacağınız eğitimler iş kariyer konusunda sizi bir adım ileriye taşıyacak. Bu nedenle de alacağınız eğitimlerde daha da disiplinli ve planlı olmanız gerekiyor. Para konusunda bu senenin en şanslı burçlarından biri de sizsiniz. Özellikle yılın ortasından itibaren para akışı güzel olacak. Yatırım planlarınızı yapmaya başlayın. Son 2 senedir finansal olarak zor seneler yaşadınız. Finans konusunda ani değişiklikler yaşadınız. Aniden elinizden para gitti. Aniden ekstra harcamalar içinde oldunuz. Siz hayatınız boyunca para hesabını çok iyi yapan birisiniz. Cebinizdeki paranın ne kadar olduğunu her zaman iyi bilirsiniz. Pratik yatırımlarla parayı çoğaltabilirsiniz. Ancak son 2 senedir bu sistemi değiştirmeniz gerekiyordu. Para kazanma, parayı yatırıma dönüştürme konularında teknolojik alet ve sistemlerden faydalanmalıydınız. Sosyal mecralardan faydalanmalıydınız. Toplulukları yöneterek para kazanma konusu vardı. Topluluk önünde olarak para kazanma vardı. Bu konularda disiplinli ve planlı olmanız gerekiyordu. Çünkü 28 senelik altyapıyı hazırlamanız gerekiyordu. Bunu da özellikle teknolojik alet ve sistemlerle yapmanız gerekiyordu. Şubat 2023 sonuna kadar bununla ilgili zamanınız var. Bunları tamamlayın. 2008'den beri ilişkilerle ilgili depremler yaşadınız, aldatılmalar yaşadınız, bunu kabullenmeniz zor oldu. Aslında ilişkilerinizin bittiğini görmeniz için bu aldatılmaları yaşamanız gerekiyordu. Çünkü hemen her konuda olduğu gibi siz ilişkiler konusunda da saplantılısınız. Asla bırakmayı bilmiyorsunuz. Geçmişteki güzel anılarla yaşarım ama ilişkinin kötü gittiğini görmem diye düşünüyorsunuz. 2019-2020 yılları ilişkilerle ilgili farkındalık yıllarınız. O zamanlarda bile at gözlüğünü takıp görmek istemediğiniz konular oldu ama bu sene artık geçmiş ilişkilerinizle olan bağlarınızı kopartın. Bittiğini kendinize anlatın. Çünkü bu sene ikinci, üçüncü, dördüncü ya da siz kaçıncı olduğunu biliyorsanız bu sene evlilik senesi. Yani daha önce biten ilişkilerden sonra bu sene yeni bir evlilik yapma seneniz olacak. Bu bazı yengeç burcu için bu sene olacak. Bazı yengeç burçlar için 2024 senesinde olacak. Ama bütün yengeç burçları geçmişteki ilişkilerinin bittiğini artık kabul etmeli. Bunu söylerken bile hala soru sorduğunuzu görebiliyorum. Eski eşim geri, geri gelecek mi? Bunu doğum haritanız net söyler ama bence gelmeyecek.
Son 2 senedir psikolojiniz çok zorlandı. Özellikle Eylül 2022'den beri psikolojik olarak zor bir süreç geçirdiniz. Bunu haftalık videolarda sürekli anlattım. Bu psikolojik zorlandığınız süreci nasıl yönetmeniz gerektiğini haftalık videolarda hep anlattım. 2023 psikolojinizi biraz daha iyi toparlayacağınız bir sene olacak. Bunun için arkadaşlarınızdan destek alacağınız bir sene olacak. Kasım 2021'den beri arkadaş ilişkilerinizde farkındalıklarınız oldu. Eski arkadaşlarınızı sorgulamaya başladınız. Eski arkadaşlarınızla ilişkilerinizi sorgulamaya başladınız. Onların değiştiğini düşünmeye başladınız. Aslında sizin onlara bakış açınız değişti. Bu nedenle ilişkilerinizi düzenlemeye başladınız, değiştirmeye başladınız. 2023 yılında arkadaş ilişkilerinizdeki farkındalıklar daha da devam edecek. Arkadaşlarınızla ilgili düşünceleriniz değişecek, ilişkilerinizi düzenleyeceksiniz. Yeni arkadaşlarla tanışacaksınız. Bu yeni arkadaşlar size yeni şeyler öğretecek. Sakın önyargılı olmayın. Bu yeni arkadaşlar size para kazanmayla ilgili de yeni şeyler öğretecekler. Para konusundaki farkındalığınızı geliştirecekler. Pratik olarak para kazanma yöntemlerini anlatacaklar, gösterecekler. Bu nedenle yeni arkadaşlarınızı hayata katma konusunda açık olun, önyargılı olmayın. 2023 yılında topluluk önünde olacaksınız. Zaten 2018'den beri bunun farkına varmıştınız. Bununla ilgili teknolojik altyapı hazırladıysanız şimdi sahnelerde olacaksınız, göz önünde olacaksınız, toplulukları yönetecek durumda olacaksınız. 2022'de aşk ve cinsellikle ilgili farkındalıklarınız oldu. Aşk ilişkisiyle ilgili farklı düşünmeye başladınız. Cinsellikle ilgili farklı düşünmeye başladınız. Aslında bu farkındalığı yanlış anlayabilirsiniz. Bazı şeylerin farkına varmakla bazı şeyleri değiştirmek arasında kafanız çok karıştı. 2023'te bu karışıklığı düzelteceksiniz. 2022'deki aşk ve cinsellikle ilgili farkındalıklarınızın 2023'te düzenli bir aşk ilişkisine dönüşecek. Düzenli bir cinsel ilişkiye dönüşecek. Ancak tutku ve saplantı konuları cinsellik ve duygusallık konularıyla karıştırmayın. Tutku ve saplantı size yanlış adımlar attırabilir. Bunun farkına varın. 2023 senesinde aşk ve cinsellikle ilgili duygusallığın daha fazla farkına varacaksınız. Tutku ve saplantıdan uzaklaşacaksınız. Ancak bunun için ilişkide olduğunuz kişinin doğru kişi olduğuna emin olun. Çünkü bu sene ilişkilerle ilgili seçim zamanınız olacak. Doğru kişiyi seçmek zor olabilir.
Son senelerde sağlık konularını çok abarttınız. Bu nedenle sürekli sağlıkla ilgili sorunlar çıkarttınız. Belki son 2 senede de ameliyat konuları vardı. Şubat 2023 sonuna kadar ameliyat konuları sonuçlanacak. 2023 yılında iş, kariyer, eğitimle ilgili, ev, aile, ebeveynler ve eşle ilgili hayatınızda köklü ne değişimler olacak? Hayatınızda nelerin farkına varacaksınız? Bu sene yaşadıklarınızı mutlaka not alın. Çünkü 9 sene ve 18 sene sonra bu yaşadıklarınız size kılavuz olacak. Sağlıklı ve huzurlu bir sene olmasını diliyorum. Duygusal hayatınızla ilgili işaretler için Ay burcunuzu, iş ve eğitim hayatınızla ilgili işaretler için Mars ve Satürn burcunuzu da izlemelisiniz.